Evet güzel insanlar, bugün yolda karşılaştığımız bir arkadaşla kendisi rica etti, dedi ki beni tıraş eder misin? Dedim ki ben tıraş edersem kendim gibi kısa saç keserim. O dedi ki ben sana bırakmışım. Dedim tamam ama dedim bir şartla tıraşını yaparım. Sonra bir kitap okurum, sonra sana bir şiir okurum. Sonra bir kitap hediye ederim, seni uğurlarım. O da tamam dedi. Şu anda kendisine şiir okuyorum. Friedrich Nietzsche'nin eğitimci olarak Arthur Schopenhauer için yazdığı kitabı okuyoruz. Ne diyor? Pek çok ülkeyi ve ulusu birçok kıtayı görmüş olan bir gezgine tüm insanlığın ortak özelliği olarak ne tür nitelikler keşfettiği sorulduğunda şöyle bir cevap vermiştir. Tembelliğe meyillidirler. İnsanların demek ki genel ortak özelliği tembelliğe meyillilerdir. Çoğu kişiye öyle geliyor ki eğer gezgin şöyle deseydi cevabı daha çok doğru ve geçerli olurdu. Hepsi korku içinde geleneklerin fikirler arkasında gizleniyorlardı. Yani aslında şunu anlamak gerekiyor ki herkesin fikir ve düşüncesi farklı olabiliyor. Ve bir de şeyi size okumak istiyorum. Edgar Allan Poe'nun Liman Kırıntıları. Bahamalı martılar beni çağırdı. Bir ikinci bahar gecesiydi. Yalan söyledim yırtık bu cimri tayfalara. Seni sevmediğimi söyledim. Oysa rıhtımlar en şaşalı dalgalar yakındı. Midye kabuklarına sakladım gözyaşlarımı. Seni sevdiğimi
Evet, Türkiye'nin güzel insanları, bu arkadaşı biz yolda karşılaştık. Rica etti. Dedi ki rica etsem tıraş edebilir misin? Yüzünü bilerek göstermek istemiyorum. Maksat ayıp olmasın.